Ve sevgili Boğa burcu, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olanlar, bakalım sizin burcunuzda olan Algol kavuşumlu Mars-Uranüs kavuşumu neyi anlatacak, hangi işaretleri veriyor sevgili boğalar? Şimdi e, bu yıldız biraz tehlikeli bir yıldız, zor bir yıldız. Özellikle doğum haritasında yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi derecelerde gezegeni olan boğa burçlarının çok dikkat etmesi gereken bir döneme girildiğine işaret ediyor. Bu dönem en çok Temmuz sonuna kadar çok baskın olacak fakat e, Uranüs bu derecede hem retro yapacak, tekrar ilerleyecek, belli bir süre kalacağı için e, hani yaklaşık bir yıl kadar daha etkisini devam ettiriyor olacak. Şimdi biz e, hem astrolojik açıdan tehlikeli olan kısımlarını hem de pozitife nasıl kullanabiliriz, pozitif yönleri nelerdir, bunlardan bahsedeceğim. Ee, şimdi Algol yıldızı yıkımla ilişkili bir yıldız. Özellikle de ani e, patlak veren, kişiyi yıkıma sürükleyen e, veya kişinin büyük hırslarla hareket ederek verdiği kararlarda, düşünmeden attığı adımlarla adımlarda e, yıkım ve hayal kırıklığı yaşayabileceğini ifade eden bir yıldız. Bu yıldızın etkisindeyken e, bir ilişkiniz varsa eğer aşırı öfkelenmemeye veya hani duygularımızı, öfkemizi e, tamam hissediyor olabiliriz ama tepki verirken e, sakin tepkiler vermeye veya e, öfkelenebileceğimiz olayların içerisine kendimizi çekmemeye gayret etmemiz gerekiyor. E, tehlikeli bir yıldız, o yüzden trafikte seyahat ederken veya gün içerisinde işlerimizi planlarken e, aşırılıklardan veya böyle ekstrem şeylerden uzak durmak e, daha faydalı olur. Yani yüksek hız yapmamak mesela araç kullanıyorsak faydalı olacaktır. E, burası boyun boğaz bölgesiyle de ilgili sevgili boğa burçları. E, özellikle hassas olan arkadaşlarım varsa boyun ve boğaz bölgenize dikkat edin. Aynı zamanda e, Mars'tan dolayı kafa ve yüz bölgesini de işaret ediyor. Ee, hani e, yüzünüzle ilgili, boğazınızla ilgili belki bu dönemde e, bir takım hani zorunlu sebepler dışında atacağınız adımlar varsa e, bunları belki ertelemeyi tercih edebilirsiniz. Hani Temmuz sonundan sonra e, yaptırmak, hani bir estetik bir şeyiniz varsa Ağustos'a belki hani akt yaptırmak daha e, efektif olabilir gözüküyor. İlişki kararı verecek olan boğalar, yalnız olan boğalar özellikle e, on beş Temmuz ve Temmuz sonuna kadar olan süreçte Doğru kişiyle ilişki yaşadığınıza emin olarak hareket etmek veya ani bir şekilde kendinizi bir olayın içerisinde bulursanız, yani bir anda bir şeyler yaşadık diyeceğiniz bir takım olayların içinde bulursanız daha sonradan pişman olma ihtimalinizin olabileceğini söylüyor. E, dolayısıyla hani çok fazla düşünmeden yaşanılan ilişkiler veya sadece tutkularla hareket ederek yaşanılan ilişkiler veya e, karşı taraftan çok emin olmadan e, sadece tutkuyla hani bize adım atan kişilere karşı sevgi hissi besleme veya ondan bir takım e, tutku dışında beklentilerde bulunma gibi e, yanlışlara düşebileceğimize işaret ediyor. Şimdi diyeceksin ki hani Melysid ağzından bir tane iyi söz çıkmadı. Yani zor etkiyi de nasıl anlatayım ki güzellerim? Zor bir etki, dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, şimdi bunun dışında Neptün e, biliyorsunuz retro ve açıda olacak bu e, kavuşuma on birinci evinizden. Dolayısıyla eski sosyal çevrenizden, eski görüştüğünüz insanlardan bir takım davetler de alabilirsiniz sevgili boğalar. Hatta bir anda kendinizi eski takıldığınız insanlarla aynı ortamda bulabilirsiniz. Fakat burada yapmamız gereken şey e, bu ortamlardan neden kendimizi soyutlamıştık? Bir dönem biz bu ortamlarda bulunduk ve sonra neden artık bulunmamaya karar verdik? Bunu iyi düşünmek olacak. Çünkü burada belki de e, yani aslında orada sizin için bir şey yok. Sizi oyalayan bir ortam ya da sizin enerjinizi çeken bir ortam. Belki orada artık bulunmanız gerekmiyor. Ha, tekrar ben niye bu ortamın içine geldim, ne işim var burada gibi sorgulamalarda bulunabileceğinizi e, söylüyor. Venüs-Plüton karşıtlığı olacak aynı zamanda bu esnada. Bu da ev aile ilişkileri içerisinde bir gerginliğe işaret ediyor. Eee Yaşadığınız ortamda, e, ailenizde bir gerginlik söz konusu olabilir. Eşinizle olan diyaloğunuz veya birlikte yaşadığınız insanlarla, işte ebeveynlerinizle olan e, diyaloğunuza yine birazcık dikkatli olmakta fayda var. Aşırı rest çeken hareketlere girmemekte fayda var gözüküyor. Tüm bunlar olurken Nemesis, Niobe ve Eros e, asteroidlerinin enerjileri de yine hanenizde olacak. Burada çocuklarla ilgili konulara işaret ediyor. Ee, belki hani bir çocuk bekleyen arkadaşlarım varsa bu konuda müjdeli haberler de e, gelebilir veya çocuğunuzla ilgili bir takım e, olumlu haberler alabileceğinize işaret ediyor. Fakat bu Nemesis özellikle e, karakterinizin gölge yönünün çok ortaya çıkacağını söylüyor.
Ee, ve bunun karşınızdaki insan aracılığıyla size yansıyabileceğini, yani hani bu insan neden benim karşıma çıkıyor veya bu insan bana neden böyle davranıyor gibi sorular içerisinde kendinizi bulursanız, e, bu söylediğimi hiç hoşunuza gitmeyecek ama belki de o davranış sizin gölge yönünüzden kaynaklanıyor olabilir ve size e, kendinizle ilgili fark etmeniz gereken bir şeyleri anlatıyor olabilir. O hoşlanmadığınız, karşı tarafta beğenmediğiniz davranışların aslında özü sizin içinizdeki bir e, gölge yönünüzden kaynaklanıyor olabilir. Burada da onunla yüzleşmek ve ondan kurtulmak için iyi bir zaman. Aynı zamanda e, Lilith tam karşınızda olacak ve açı yapacak. E, bu da üçüncü kişi olma durumlarına işaret ediyor e, sevgili boğalar. Özellikle ilişkilerinizde üçüncü kişi konumunda olduğunuzu fark edebilirsiniz ve burada da bir gerginlik durumu söz konusu olabilir ya da bir şüphe, bir kaygı içerisine girebilirsiniz. Evet, ağzından hiç de bal damlamadı ama etkiler böyle. E, pozitif anlamıyla da sanat ve yaratıcılıktır Algol Yıldızı. Bu dönemde eğer bir hobiniz varsa bunlara zaman ayırmak, yaratıcı enerjinizi güçlendirmek, e, yaratıcı bir takım projeler içerisinde yer almak sizin için faydalı olacaktır. Şimdi e, söyleyeceklerim bu şekilde. Tabii ki kişinin doğum haritası bizim için önemli. Asıl astrolojide eğer bireysel anlamda doğum haritanıza bakmamızı isterseniz aşağıdan melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize e, yurt dışından soru sormak istediğinizi yazabilirsiniz. E, artık canlı ve sesli bir şekilde bakıyorum. Diğer arkadaşlarımın da profillerinde yavaş yavaş canlı ve sesli seçeneğini görmeye başlayacaksınız. Bu da oldukça sevindirici bizim için. Çünkü sizinle aynı WhatsApp'ta konuşur gibi canlı bir şekilde sistem üzerinden konuşabiliyoruz. Bunun haricinde eğer ki doğum saatinizi bilmiyorsanız web sitemizde hesaplatabilirsiniz. Aşağıda link var, melysid nokta com. Buradan üye olup hem doğum saatinizi hesaplatabilir hem de doğum haritanızı yorumlatabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum ve tekrar görüşmek üzere.